Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Biliyorsunuz ki Hayvan Üreticileri ve Yetiştiricileri Birliği'nin bir süredir artan girdi maliyetlerinden dolayı e, çeşitli sıkıntılar yaşadığı ortadadır ve hükümetle istişare noktasında istişarelerinin olmadığı ve istişare edilmeden hayvansal üretimdeki maliyet artışlarından dolayı süt fiyatlarında bir iyileştirme talepleri oldu ve aynı zamanda hükümetin bir süredir gündeme getirdiği ithalat konusunda dayatmasına karşı bir eylemlilik sürecine girdiler ve dün itibarıyla e, hayvancılar hem doğudan hem batıdan hem Orta Mesarya'dan araçlarıyla birlikte başkente Lefkoşa'ya taşındılar. Dün meclis önüne de geldiler ve eylemliliklerini daha sonra Başbakanlık önüne taşıdılar. Bugün tüm gazete manşetlerinde de görüldüğü gibi, örneğin Yeni Düzen, hayvancının isyanı diyor ve üretimi bitirdiniz diyor. Ve Naimoğulları'nın bugüne dair eylemlerinin daha sert devam edeceğine yönelik açıklamaları var. Daha sonra bakıyoruz Diyalog gazetesi. Ortam gerildi diyor. Et ithaline karşı çıkan hayvan üreticileri Tarım Bakanlığı ve meclisteki eylemden sonra Başbakanlık önünde toplandı. Kapılar kırıldı, balyalar yakıldı. Ardından Vatan gazetesi. Daha sert geleceğiz diyorlar. Çünkü muhatap alan ne bir hükümet var ne de e, bakanlık var. Diğer taraftan Kıbrıs gazetesi. Böyle olmamalı diyor. Evet, böyle olmamalı. Ve burada da hayvan üreticilerinin eylemleriyle ilgili açıklamaları yer alıyor. Diğer taraftan Halkın Sesi. Hayvancılar kararlı diyor. Ve yine detaylı eylemle ilgili haberler yer alıyor. Diğer taraftan Yeni Bakış gazetesi. Hayvancıyı bitiremezsiniz diye manşet atmış ve hükümetin hayvancılık politikalarının nasıl protesto edildiğine dair fotoğraflar koyulmuş. Ve Avrupa gazetesi. Duvarları yıkarız diyor. Evet, dünden beri hayvancılar sorunlarına çözüm bulmak için meclisin kapısını, başbakanlığın kapısını zorluyor. Hayvancıları bu noktaya getiren ne?
Günlerdir çeşitli açıklamalar yapılıyor, çeşitli istişare girişimlerinde bulunuyorlar, görüşmeler yapmaya çalışıyorlar. Ama ne yazık ki bu atanmış hükümet yapısı hayvancılarla istişare etmeden e, kendi başına bazı kararlar üreterek bugün kırk derece sıcakta hayvancıların çiftliklerinden, meralarından, tarlalarından başkente taşınmasına sebep oluyor. Bütün halk ayaklandı aslında. Bu eyleme ciddi bir destek var. Bugün bakıyoruz ki hayvancılarla kasaplar geçen haftalarda yoğun bir kavga kargaşa içerisinde, tartışma içerisindeyken bugün Kasaplar Birliği de hayvancıların eylemine destek belirtti ve şu anda Başbakanlık önündedirler. Yine esnaflar da aynı şekilde. Restorantçılar Birliği de. Demek ki bir yerlerde bir hata var. Hem hayvancılar eylemde, hem kasaplar eylemde, hem esnaflar eylemde, hem sendikalar eylemde. Burada bir hata var. Emekçiye reva gördükleri bu mu diye sormak istiyorum ben buradan. Sayın Tarım Bakanı Hüseyin Çavuş, bu sektörün içinden geldim, sizlerden biriyim, birlikte yöneteceğiz dedi ve aylardır hep bu söylemi kullandı. Birlikte yönete yönete sektörü bu hale getirdiler. Daha önce benzer eylemlerde Sayın Çavuş'u da traktörler üzerinde hükümete eserken, keserken, biçerken, yağarken gördüğümüz çok olmuştur. Biraz empati kurmasını istiyorum. Hayvancılar dünden beri sokaklarda, emekçiler ezim ezim eziliyor ve bu atanmış yapı tabii ki gücünü halktan almadığından dolayı atanmış olduğu için ne seçmenine karşı, ne halkına karşı, ne de emekçisine karşı bir gailesi olmadığından dolayı biz görüşmeyiz diyor. Sayın Üstel'le tüm görüşme taleplerine rağmen Başbakan herhangi bir görüşme yapmayacağını söylüyor ve eylem tırmanıyor. Bugün polisle hayvancı karşı karşıya. Dün de, dün yaşanan arbededen dolayı Hayvancılar Birliği Yönetim Kurulu üyesi bir arkadaşımızın kaburga kemikleri çatladı.
Bugün eylem daha da sertleşiyor. Eminim haberlerden, görsellerden, sosyal medyadan sizler de takip ediyorsunuz. Bugün Başbakanlığın kapıları kırılıyor. Ee, tarım araçlarıyla çeşitli eylemlilik halinde. Tabii ki bunların memlekette yaşanması gerçekten çok üzücü. Bu şekilde olmaz. Bu şekilde ben yaptım, ben görüşmem demekle olmaz. Diktatörlükle yönetilmez bu ülke. Birlikte yapacağız dediniz, birlikte planlayacağız dediniz. Muhalefetle, hayvancılarla, onunla, bununla. Önce gidip paydaşlarınızla nasıl ki ithalat kararı alınmadan herhangi bir görüşme yapmadınız. Süt fiyatını belirker, belirlerken bir görüşme yapmadınız. Bugün olsun bu halk dışarıda mücadele verirken, ekmeğinin peşine düşmüşken, sabit ve dar gelirli insanlar ezim ezim ezilirken, asgari ücret belirlenirken bu işi iyice sulandırıp asgari ücretliği ezim ezim edip akşam yüzde yirmi iki buçuk oranında bir artış verirken görmezden geldiğiniz bu kesimleri artık görmenizi istiyoruz. Oturun masa başına, tarafları alın, Kasaplar Birliği'ni de, Hayvancılar Birliği'ni de, e, Restorancılar Birliği'ni de ve sivil toplum örgütleri de, sendikalar şu anda eylem yerindedirler. Biraz sonra bizler de e, eylem yerine gideceğiz. Bu tarafları görmezden gelmeyin, alın, oturun bir masa başında bu işleri planlayın, çözün. Bu bu şekilde olmaz. Eminim Hüseyin Çavuş da kendi gibi daha önceki yıllarda emekçidir, çok iyi biliyor. Bu kesimin şu anda oradaki psikolojisini eminim anlıyordur. Ama bu işlerde inisiyatif alması gereken tarımdan sorumlu bakan olarak harekete geçmesi lazım. İthalat kararına kimse sahip çıkmadı. Sadece bu atama hükümet yapısı sahip çıktı. yirmi ton et ithalatı için izin verilmiş. Dün burada saatlerce konu tartışıldı. E, gerek Genel Başkanımız, gerek e, Tarım Bakanı bu konuyla ilgili çeşitli açıklamalarda bulundu. Daha sonra biz eylem alanına gittiğimizde Sayın Naimoğlu dedi ki yirmi ton etse bu ülkede sorun. Biz hayvancı olarak tüm yönetimde buradadır. Bu yirmi ton eti bu ülke insanına, sabit dar gelirli insana hibe etmeye hazırız dedi. Ve tüm yönetim kurulu üyeleri de hibe etmeye hazır olduklarına yönelik kararlarını belirttiler.
Şimdi Sayın Çavuş diyor ki binde bir bile değil gelecek olan et. Devede kulak bile değil. Böyle bir et tartışması yaratmak, bu ithal et, bu donmuş, niteliksiz ithal et gelmesi bu memleketteki et sorununu çözecek mi? Halkın alım gücünü artıracak mı? Bu konu elbette ki hepimizin de e, farkında olduğu bir konudur. Hiçbir şeye çare olmayacaktır. Tabii bu ciddi anlamda hayvancıların moralini bozuyor. Artan girdi maliyetlerinden dolayı küçük ve orta ölçekli işletmeler bir bir kapanırken, çiftlikler kapatılırken bir de üzerine alınan bu ithal et kararıyla insanlar, üreticiler e, üretimden daha fazla kopma yönüne kayıyor. Şimdi Sayın Tarım Bakanı diyor ki tüm bu gazete manşetlerinden sonra Güneş gazetesine de yansıyan bir manşet var. Onu da buradan göstereyim. Diyor ki destekler yüzde yüzün üzerinde artırıldı. Kalem kalem. Ee, geçen haftada burada yaptığım konuşmadan sonra Sayın Bakan çıkıp kalem kalem hangi destekte ne artırıldığını bize söyledi. Şimdi incir çekirdeğini doldurmayacak kadar küçük küçük desteklerin açıklanması çözümü olumlu bir e, adım olabilir ama tarımsal üretimin, hayvansal üretimin gerçek sorunlarına çare değildir. Bugün ülkede yüzde doksan beş nokta altmış yıllık enflasyon var. Yüzde doksan beş nokta altmış yıllık enflasyon. Elbette desteklerin de haliyle en az yüzde yüz oranında artırılması gerekiyordu. Tabii bir taraftan da bakıyoruz bu hükümet denen yapıya. T N T'ye bir sözleşmeyle bir gecede elli dokuz milyon euro bağışlıyor, muafiyet gösteriyor. Tarım Bakanlığı da diyor ki bütçemiz iki milyarın üzerine çıktı, tarihte bir ilk bu bütçe artışı. E sizin bir gecede Emrullah Turanlı'ya bahşettiğiniz muafiyet sizin bütün Tarım Bakanlığı bütçenizi oluşturuyor. Arıcıya, e, bitkisel üretime, balıkçıya, hayvancıya vereceğiniz destekler, personelinizin bütün bütçeniz kadar bir şirkete siz bir muafiyet sağlıyorsunuz. Ondan sonra da bugün hayvancı, bugün sendikalar, sivil toplum örgütleri hepsi sokakta.
Diğer taraftan bakıyoruz, ihale yasasında bir değişiklik yapıyorsunuz ve yaklaşık bir milyar dolarlık Aksa'ya bir imtiyaz sağlıyorsunuz. Diğer taraftan ihalesiz yakıtlarla, yakıt alımlarıyla Sayıştay raporlarına geçiyorsunuz ve yirmi milyon dolar kadar e, Kıptek'i zarara uğratıyorsunuz ki bugün hayvancının sokakta maliyetler diye belirttiği maliyetlerden biri de enerji maliyetlerinin yüksekliğidir ve siz hükümet eliyle enerji maliyetlerini daha da katlıyorsunuz. Şimdi sormak istiyorum size, siz kime hizmet ediyorsunuz? Bu saydığım kalemleri bile alt alta koyduğumuzda K K T C bütçesinin, yıllık bütçesinin üçte ikisi eder. üç beş imtiyazlı şirkete sağladığınız bu ayrıcalıklar ve nemalandığınız bu durumlar. Ve hayvancıya gelince yüz milyon oradan artırdık, yedi milyon buraya verdik, verdik, destekledik, doymazlar bunlar, sokaklara döküldüler. Yok öyle bir dünya. Siz bu ülkenin kıt kaynaklarını birkaç patrona, imtiyazlı şirkete bahşedemezsiniz. Patronlara hizmet edeceğinize emekçiye dönün yüzünüzü. Asgari ücretliye dönün, dar gelirliye dönün. Şimdi Sayın Çavuş tekrardan elbet çıkacak. Tarihte bir ilk şuraya destek verdik. Tarihte bir ilk yaptık tarımda. Tarımda şunu yaptık, bunu yaptık diye söyleyecek. Bunları ezberledik Sayın Çavuş. Size az önce kalem kalem bu devletin kıt kaynaklarını nasıl çarçur ettiğinizi söyledik. Bugün narenciyenin nasıl dalında kaldığı ortadadır. Siproex'e ürün verenlerin ürünlerini ödeyeceğiz dediniz. Diğer e, ürün veremeyen insanların ne zaman ödeneceği bile belli değil. Bunlarla ilgili zaten tarımın geldiği durum çok ortadadır. Buradan defalarca biz çeşitli önerilerde bulunduk. Üretim maliyetlerini düşürmek için şunu şunu destekleyin, bunu bunu yapın, şunu yapın. Biz usandık, bıktık. Dün Ziraat Mühendisleri Odası çeşitli açıklamalar yaptı. Hayvansal üretimde nasıl bir yol izleyeceğiniz yönünde. Hayvancılar taleplerini, çözüm önerilerini ortaya koydu. Bizim dilimizde tüy bitti. Bu kürsüden ben ve diğer arkadaşlarım sürekli bunları dile getirmekten. Onun için bugün bu kürsüde şunu da yapın, bunu da yapın, çözüm önerimiz budur diye söylemeyeceğim. Kayıtlarda vardır. Girip bakarsınız.
Ve oralarda aklın yolu birdir, zaten ne olacağı da ortadadır. Siz yerli üretimin maliyetlerini düşürücü tedbirler almadığınız takdirde, siz üretimi artırmadığınız takdirde bu sorunlar sürekli tarih tekerrür eder misali her yıl önümüzde bulunacak. Bu alanları doğru düzgün planlamak lazım. Bitkisel ve hayvansal üretimi böyle hükümetlerin, bakanların politikasından çıkarıp oturup masaya doğru düzgün uzman kadrolarla birlikte uzun vadeli, kısa, orta, uzun vadeli şekilde planlayıp bir devlet politikasına döndürmemiz lazım. Muhalefetle birlikte, sivil toplum örgütleriyle birlikte bu işe bir kalıcı çözüm bulmamız gerekir. Bu yirmi ton et ithalatı çözüm değildir. Daha fazla e, insanları huzursuz etmektir. Daha fazla ezim ezim ezmektir. Sokağa döktürmektir. Polisle karşı karşıya getirilip dayak yedirtmekten başka bir şey değildir. Bugün siz görüşmeyiz diyerek bu toplumu rencide etmeye çalışamazsınız. Görüşme kapılarını da kapatamazsınız. Atama da olsanız bir hükümet yapısı olduğunuzu unutmayacaksınız. Ve bundan sonra olacaklardan kimse sorumlu değildir. Buradaki yapı sorumludur. Birazdan orada insanlar kan dökebilir. Çeşitli e, zararlara uğrayabilir. Artık bu halka daha fazla zarar vermekten vazgeçin. Her müjdeniz kaosla sonuçlanıyor. Et de bu şekilde oldu. Ve ne yazık ki geldiğimiz noktada artık bu halkın tüm kesimleri sizden çok ciddi şekilde rahatsızlık duyuyor. Bugün Başbakanlık önünde verilen haklı mücadele e, halkın diğer temsilcileriyle birlikte artarak devam ediyor. Bu artık bir toplumsal varoluş mücadelesidir. Ve bu hükümet bir an önce utanıp gitmesi gereken, istifa etmesi gereken, bu toplumun önünü açması gereken hükümettir. Teşekkür ederim. Evet, Hüseyin Bey'in e, gergin çıkışlarını anlıyorum tabii, zor günlerden geçiyor ve süreci de yönetemiyor. Dolayısıyla e, benim görev süremde süt kurumuna atıfta bulundu. Ben süt kurumundaki tüm görev sürelerim boyunca e, tüm paydaşlarla istişare içerisinde sektörü yönettim. Burada da en ufak bir sıkıntı dahi yaşanmadı. Bunu bu sektörde olan herkes bilir.
Yine o dönem e, döviz krizi vardı, enflasyon oranı yükseliyordu, bir takım destekler yapıldı. Başbakanlıkta uzun süreler toplantılar yapıldı, taraflarla istişareler edildi ve sütün hem maliyeti desteklendi hem de halkın içme sütü fiyatı desteklendi. Tabii dörtlü hükümet döneminde yapılanları burada e, sıralamakla zaten sürem yetmez ama halkın alım gücünü korumak anlamında, sektörleri korumak anlamında dörtlü hükümet döneminde çok ciddi adımlar atıldı. Bunları da buradan hatırlatmak istiyorum. Şimdi Sayın Çavuş e, hemen hemen her şeye bir cevap vermeye çalıştı da bu imtiyazlı şirketlere heba ettikleri milyarlara bir cevap vermedi, bir açıklama yapmadı ve diyor ki bütçe imkanları çerçevesinde üreticileri desteklemeye çalışıyoruz, hayvansal üretimi artırmaya çalışıyoruz. Şimdi bu bütçe imkanları kimlere kullanılıyor? Ben az önce bunu konuşmamda da söyledim. Esas bu hükümet yapısının cevap vermesi gereken budur. Bu ülkenin kaynakları ne yollara, ne hastanelere, ne eğitime, ne tarıma, ne hayvancıya kullanılmıyor. Bu soruları sürekli es geçiyor. Geçen hafta da kooperatiflerle ve üretim sektörüyle ilgili yaptığım konuşma içeriğinde de vardı. Ne yazık ki hükümetten gerek Emrullah Turanlı'ya, gerek Aksa'ya, gerek gazinolara sağladıkları imtiyazlar, çarçur ettikleri mali kaynaklarla ilgili tek bir cümle bu kürsüden dile getirmiyorlar. Ondan sonra bütçe çerçevesinde biz destekliyoruz diyorlar. Şimdi bütçenin de nasıl hazırlandığını bizler çok iyi biliyoruz. Gelirlerin nasıl gizlendiğini de çok iyi biliyoruz. Bütçenin her ay ne kadar artı verdiğini de çok iyi biliyoruz ve bütçe hazırlanırken bu halkın hayatına dokunan projelerin de bütçede kaleminin olmadığını da çok iyi biliyoruz. Nasıl Ali Cengiz oyunları döndüğü ortadadır. Herkes de bunun farkındadır. Şimdi bu kaynaklar eşit, adil bir şekilde bölünmediği sürece, vergide ve gelirde adaletsizlik olduğu sürece halkın sizlere güvenmesini bekleyemezsiniz. Verilen destekler de yetersiz değildir. Bir an önce bu patrona hizmet eden yapıdan vazgeçmeniz gerekir. Daha geçtiğimiz ay kazinoların hali hazırda verdikleri şans oyunları vergisini bile siz yüzde elliler oranında düşürdünüz.
Diğer taraftan bazı şirketlere vergi afları, vergi indirimleri, bunlarla ilgili Sayıştay raporları, e, polis soruşturmaları da devam ediyor. Bu halk bunların da farkındadır. Herkes her şeyin farkındadır. Diğer bir önemli konu mesela tarımsal üretimi konuştuk ve hayvansal üretimdeki girdi maliyetlerinin ne kadar arttığını. Şimdi hayvansal üretimde en önemli girdi maliyeti kaba yem, yem girdileridir ve Ekim ayında bu meclis açıldığında haftalarca ben e, devlete ait tarımsal arazilerin nasıl yandaşlarınıza peşkeş çekildiğini, nasıl bir tek hayvanı dahi dört ayaklı hayvanı olmayan emeklilere, hastalara, polislere vesaire bu arazilerin kiralandığı ve bu arazilerin komisyonla gerçek hayvancıya kiralandığını haftalarca ben bu kürsüden örneklerini vererek de söyledim. Bugün geldiğimiz aşamada ülkede zaten ciddi bir kuraklık var. Siz hayvancıya ekip biçeceği arazileri temin etmezseniz, sulu tarım arazilerini devlet rezervindeki hayvancılara kiralamazsanız, işte bugün gelinen noktada et fiyatları da süt fiyatları da tartışılır, maliyetler, girdi maliyetleri tartışılır. Bu partizanca hal ve tavırlardan vazgeçilmediği sürece bu ülke hayvancısı da, kasabı da, esnafı da, e, halkı da hayır etmeyecektir. Teşekkür ederim.